Hayırlı olsun.
Geçtiğimiz aylarda Azerbaycan'da gerçekleştirilen Footwolley Federasyonu Genel Kurulu'nda Federasyon Başkan Yardımcılığına getirilen İskenderunlu spor adamı Ayhan Dik ve spor ekibi İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, Yönetim Kurulu ve üyeler Footwolley Federasyonu Başkan Yardımcısı Ayhan Dik ve ekibini cemiyette ağırladı. İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, bölgemize katmış olduğun sportif faaliyetler nedeniyle sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi de dünya genelinde önemli bir faaliyetlerde bulunan Footwolley Federasyon Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyorsunuz. Bu konuda bizim üzerimize düşen ne varsa sizlere destek olmaya hazırız dedi.
Bu işi en iyisini siz yapıyorsunuz. Görüyoruz, takip ediyoruz. Sizlere de başarılar diliyoruz kıymetli başkanım.
Footwolley Federasyonu Dünya Başkan Yardımcısı Ayhan Dik, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'nde kendimi ev sahibi olarak görüyorum. Gerçekten sizlerin verdiği destek sayesinde bizler bugün buradayız dedi.
Kardeşim, yıllardır tanıdığım, bildiğim dostlarım. Bundan 35-40 gün önce Azerbaycan'ın Bakü şehrinde
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de yapılan genel kurulunda şahsıma Dünya Federasyonu Başkan Yardımcılığı görevi verildi. Bu onur ve gurur hepimizin. Bu nedenle Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımızın da destekleriyle footvolley maçlarını Hatay'da yapmak istiyoruz. İnşallah bölgemize dünyanın en iyi oyuncularını getirerek buranın tanıtımını yaparız açıklamasını yaptı.
beraber özveriyle çalışıyorduk. Arsuz'da bir futbol turnuvası yapmıştık bildiğiniz üzere. Alanya'da 4 tane yapmıştık. İzmir'de yapmıştık. Bu yaptığımız çalışmalardan dolayı bizi de başkan yardımcılığına layık gördüler. Bu konuda mutlu oldum tabii. Hem ilim adına, ilçem adına, ülkem adına Türk bayrağını federasyonun en üst seviyesinde dalgalandırdığımız için. Tabii biz oradayken siz değerli basın arkadaşlarımız bu haberi alır almaz hemen gerekli desteği verdiniz. Bütün hepiniz sağ olun, paylaştınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hem teşekkür etmek için sizi ziyaret etme üzere geldim arkadaşlarımla beraber. Hem de futboleyi Hatay'da tekrar nasıl yapabiliriz? Onu bir istişaresinde bulunup sizden de destek almak üzere geldik. Biz bundan bir iki ay öncesine kadar Büyükşehir'le diyalog içindeydik ama sonradan tıkandı. Neden tıkandığını da bilmiyorum. Ama başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'ün kulağına gitse büyük bir ihtimalle ben bu futboleyi Hatay'da yapacağına inanıyorum. Çünkü vizyonu geniş bir belediye başkanı.
Biz daha önce Arsu'da yaptık. Tecrübelendik. Şimdi daha da tecrübeliyiz. Şimdi biz başkanım biz çıtayı yükselttik. Daha önce Türkiye ile ilgili örnek vereyim. İkinci lig topçuları falan gelmişti o zaman. Ama şimdi Süper Lig topçuları gelecek. Yani dünyanın futbolda Messi'si, Ronaldo'su gibi olan futbol sporcuları bununla diyalog halinde olduk. Onları davet ettik. Onlar eğer yapabilirsek burada onlar gelecekler. Bir tanesi Natalie diye Brezilyalı bir sporcu. Sadece Instagram'da takipçisi 3 milyon. Yani böyle çıtayı da yükselttik. Onun için bu konuda sizden de destek rica ediyorum.